Herkese merhaba. Bu hafta konuğumuz Richard Ahmet Özatacan. Kendisi Bodrum Regnum Golf and Country Club'ın genel müdürü. Merhaba Richard Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Richard Özatacan ben. Eski bir turizmciyim. Bodrum'da uzun yıllar farklı tecrübelerim de olmuştu. Fakat ikinci yılına yaklaştığımız, Haziran ayında ikinci yılına dolduracağım sevgili Fikret Öztürk ve Nurten Öztürk'ün davetiyle buraya geldim ve burada müdürlük yapıyorum. Çok da keyif alıyorum.
Sizin golf serüveniniz nasıl başladı?
Biraz önce bahsettiğim gibi eski bir turizmciyim. Dünyada çeşitli ülkelere, destinasyonlara gittiğimde çok ilgimi çekerdi golf sahaları. Orada bazılarına girebiliyorsunuz, bazılarına giremiyorsunuz tabii. Girebildiklerimde hem gezerdim hem de bir aparatif bir şeyler içer, sahanın güzelliğine bakardım. Ondan sonra Bodrum'da da bir golf oluşumu başlayınca o dönemde başladık. Caner Tuna ve Tamer Tuna kardeşler Ortakent'te beş çukurlu bir saha açtılar. O zaman tanıştık. Ondan sonraki etapta da dokuz çukura çıkarma projesi vardı. Sağ olsun Fikret Öztürk önderliğinde on sekiz kişi ana kadro bir A Ş şirket kurduk. Ve on sekiz kişi şu anda iki yüz kırk dokuz kişilik ortaklı bir golf sahası oldu. O kulüpte de kaptanlık dönemim de oldu iki dönem. Aynı zamanda iki dönem Golf Federasyonu'nda da iki dönem çalıştım. Sevgili Ahmet Ağaoğlu'yla. Ve iki yıldır da buradayım.
Peki buradaki saha yeni bir saha. Özellikleri nelerdir? Nasıl anlatırsınız burayı?
Burası karasal bir iklime sahip ve çok enteresan bir destinasyonda, Bodrum'da farklı bir Bodrum'u yaşatan iklim olarak da kışın burada kar da görebiliyoruz, eksi dereceler de görebiliyoruz, kimsenin tahmin etmeyeceği. Aynı zamanda biz burada bir yaşam vaat ediyoruz. Projemizde farklı tiplerde villalarımız da var. iki üç hafta içinde yeni etaplarımız devreye giriyor ve golfçü dostlarla burada güzel bir yaşam vaat ediyoruz.
Burası on sekiz çukurlu bir saha.
Evet, doğrudur. on sekiz çukurludur.
Peki akademi olarak eğitimleriniz var mı?
Onu da bu sene Ulaş Karataş Hoca ve Burak Sarı Hoca ile yeni bir akademi kurduk. İki hafta önce start verdik ona da.
Peki buraya turist çekiyor musunuz? Yani gelen üyelik sisteminiz nasıl?
Şu anda aktif yüz kırk tane üyemiz var. Onun dışında da buraya sezon içinde tatil amaçlı gelen ya da uzun süreli gelen turistler, onlar da geliyor. Green fee olarak oyunlarını oynuyorlar. Green fee alıyorlar. Ama Bodrum henüz daha tam bir destinasyon olamadı. Bir Antalya gibi değil henüz. Fakat diğer projeler var şu anda. O projeler de gelişmekte ve dediğim gibi dört beş sahaya ulaştığında Bodrum destinasyon olduktan sonra ülkemize ve Bodrum'a çok büyük katkıları olacak. Çünkü bilindiği gibi Golf müşterisi çok farklı bütçelerle geliyor ve sadece otel saha demek değil, Bodrum'un da bir özelliği var. Evet, Antalya çok güzel. Belki dünyada sayılı tesislerimiz var orada. Benim bildiğim eski yıllarda Dominik Cumhuriyeti'ndeki Alman ve bazı İngiliz müşterileri Antalya destinasyon olduktan sonra bir daha gidilmedi oraya. O yüzden Bodrum'un da şöyle bir şeyi var ama hayat var, gastronomi var, gece hayatı, gündüz hayatı, doğal güzellikleri, koyları, gemisi, özelliği. Ondan dolayı büyük katkısı olacağına inanıyorum Bodrum'a.
Golf bir tutku. Bütün golf oynayanlar bunu söylüyor. Sizin tutkunuz nasıl ilerledi ve size golf hayatınızda neler kattı?
Golf deyince hep aklıma bir şey geliyor, size de söyleyeyim. Bodrum Golf Kulübü Fikret abi önderliğinde açtığımızda dokuz çukurlu halinde rahmetli eski bakanımız Fikret Ünlü vardı. Çok güzel bir tarifte bulunmuştu. Golf topuna vurduğunuzda hayatta yaşadığınız tüm duyguları o anda üzüntüyü, heyecanı, sevinci, kızgınlığı, stresi yaşıyorsunuz, hissettiriyor. Ve buradaki sihir aslında sizin ne kadar sabırlı olduğunuz ve o kriz anını yönetebilmek. Ve bu hayat da paralel. Özel hayatımızda da iş hayatımızda da bazı anlar oluyor. Sıkıldığımız, üzüldüğümüz ya da sevinç, mutluluk. O anlarda bize sabrı, doğru yönetmeyi öğrettiğine inanıyorum. Bana büyük katkısı oldu bu açıdan.
Peki sizin hiç unutamadığınız bir anınız oldu mu golfte? Bir kupa ya da oyun anında herhangi bir şey.
Oyun anında golfçü dostlarım bilir. Benim yakın oyunumun özelliği vardır. Çipte patta iyiyimdir. Ve bu çip pat sayesinde unutamadığım oyunlardan bir tanesi ilk çukuru triple bogey ile başlayıp gross şampiyonluğunu etti, elde ettiğim Esenyat'ın yaptığı, sevgili Kadir'in yaptığı bir turnuvada bir kupa almıştım. O çok mutlu etmişti beni.
Richard Bey, güzel sohbetiniz ve bizi burada ağırladığınız için size çok teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda tüm golfçü dostlarıma on beş yıldır golf oynuyorum. Golf camiasındayım. Golf oynarken anlarımızı paylaşıyoruz ve anılar yaratıyoruz kendimize. Beni anılarına dahil ettikleri için tüm golfçü dostlara çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili golf severler, bu hafta konuğumuz Bodrum Golf and Country Club Genel Müdürü Richard Özatacan'dı. Kendisine tekrardan bizi ağırladığı için teşekkür ediyoruz.